YouTube'un dert dinleyen kanalına hoş geldiniz.
Evlilik öncesi cinsellik yaşamayın diyorsunuz. Peki bir sorun olup olmadığını evlendikten sonra öğrenmek daha dönülmez bir yol değil mi?
Vallahi bilmem, mideniz alıyorsa, kendinizi sonradan suçlu hissetmeyecekseniz, ah ne yaptım da nasıl yaptım da demeyecekseniz, ben kötü kızım demeyecekseniz, ne bileyim terbiyenize size küçükten beri söylenenlerin tesiri altına girip de hayatınızı zehir etmeyecekseniz ne istiyorsanız yapın. 18 yaşın altında yapmayın. Hatta mümkünse bu işleri daha sonraki zamanlara, mesela 25-26 kadın için, işte 27-28 erkek için. Hiç olmazsa ne yaptığınızı bilin, niçin yaptığınızı bilin, nereye gideceğini bu işin bilin. Yani hem yaparım hem onu bırakırımın altında kalmak çok zordur. Onun için bence acele etmeyin. Yalnız bunun için de birileriyle çıkmayın. Yani muhakkak evlenme yaşı da dediğim gibi erkekte 30, kadında da 27-28 yaşları çok uygundur. Ay evde kaldım, hiç bulamadım demeyin. Birine rastlanırsa, çok iyi birisi ise kaçırmayın derim ama kaçırmamak neye göre? 20 yaşındaki kişinin kaçırmayacağı kişi belki 30 yaşında dönüp bakacaksın, ne buldum ben bunda ya, nesini beğendim gibi şeylere gireceksiniz. Yalnız daha evvelden bazı şeyler görülür. İlla yatak kısmı ve de çok ileriye gitmek gerekmiyor bunda. Bazı şeyler olmuyorsa eğer, bunlar evlenince ortaya çıktığında bunların yolları var. Ürologlara gidilebiliyor. Bakıyor fiziksel mi, sevmekten sevmekten mi? Yok, her şeyi tanıyayım, sonra da onunla evlenmeyeyim, ortada kalayım. Bir sonra çıktığım adam da bana bu nedir diye sorduğu zaman söyleyecek laf bulamayayım diyorsanız, onu bilemem çocuklar. Hasbelkader bir adamın varsa bir şeyse o zaten görülür. Gayse mesela öpüşmekten kaçar. Yahut ne bileyim el ele tutuştuğunuzda eğer böyle kıpır kıpır olmuyorsanız, heyecan duymuyorsanız, o kişiyi arzu etme hissi gelmiyorsa demek ki sizin ten uyumunuz olmayacak demektir. İlla bunun için yatmanız gerekmiyor. Dediğim gibi bazı şeylerde yapamama, edememe gibi durumlar olursa bunlar ayrılma sebebi zaten. Hemen ilk günden çocuk yapmazsanız, yapsanız dahi bunların, bu fonksiyonların işlemediği şeyleri lütfen o insanla vakit geçirmeyin. Manyak mı, kontak mı, katil mi, bunları nasıl anlarsınız? Dediğim gibi bol bol dinleyerek, konuşarak bunları öğrenmiş olarak girin. Er meydanına çıkıyorsanız nasıl kılıç kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor.
Evlilik öncesi flörtü öneriyorsunuz ama senelerce çıkıp birbirini tanıdığı halde evlenir evlenmez ayrılanlar da oluyor. Sebebi nedir?
Bir kere 2 seneyi 3'e bağladınız mı tehlike sınırını az da olsa geçmiş oluyorsunuz. 2 kişi flört ettiğinde senesinde evlenebilir, tanıyor o zaman içinde.
İkinci senesinde daha da iyi tanıyor. Üçüncü senesinde duraklama devrine giriyorsunuz. Hala birbirinizi tanıyorsunuz, birbirinizle görüşüyorsunuz ama evlenmiyor karşı taraf. Veyahut kadın istemiyor. Böyle bir şey çok az ama erkek istemiyor. Demek ki sizi evliliğe, evleneceği kişi olmaya layık bulmuyor. Dolayısıyla sizinle vakit geçirmeye devam ediyor. Öyle 4-5 sene, 6-7 sene, yemin ederim çetele tuttum, çetele. Daha evliliklerinin 3. 4. ayında ayrılmaya kalkıyorlar. Hadi hatırın için bir senesinde. Neden? Çünkü bana geldikleri zaman söylüyor adam. Ben evlenmeyi düşünmüyorum bu kadınla. Ben ona baştan söyledim, ben evlenmeyeceğim dedim. Buna rağmen benimle çıkmayı kabul etti. Şimdi de niye evlenmiyorsun diyor. Sonra daha da ileri zamanlarda diyor ki adam, mecburi evlendim onunla, ismi çıktı diye. Annesine babasına etrafa küçük düşmesin, evde kalmasın diye evlendim. Ama ben onunla zaten evlenmeyi hiçbir zaman istemedim. Onun için evlenince de tıkır tıkır ayrılıyorlar maalesef. Buna çok dikkat ettim. Uzun seneler çıkıp da aynı şekilde devamlı çok güzel bir evlilik olacağını zannediyorsanız komple yanlış. Sakın. Bu nasıl evliliğimi düzeltsin diye çocuk yapmak ne kadar yanlışsa, bunca sene çıktıktan sonra evlenip de kurtulacağınızı zannediyorsanız çok yanlış. Ha, şu olabilir bazı kadınların yaptığı gibi. Ya ne olursa olsun bir çocuk yaparım, ömür boyu aylık gelir. Bu da olabilir. Kendi size bakar. Ama karşıdaki erkek seninle evlenmiyorsa çocuk yapmamak için de elinden geleni yapar. Yok yapmışsa <laughs> nasıl diyeyim, günah işlemiştir bana göre. O zavallı yavrunun şanssızlığı ne? Madem ki seninle evlenmek istemiyor, seni evli karısı olarak görmek istemiyor. Madem ki evliliğe hazır olmayan, aradığını bulamayan bir erkek var karşınızda, ikinci seneyi üçüncü seneye bağlamadan bitirin bu işi derim ben.
Sosyal medya aracılığıyla evlenmek doğru mu?
<laughs> Her zaman söylüyorum, bana göre değil. Karşılıklı istediğini atıyorsun. Ben falancanın kızıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim, benim param şu kadar, gelirim bu kadar. Hatta bazıları kendi resimleri yerine başkalarının resimlerini koyuyorlar ama şimdi tabii daha çok konuşmalar şeklinde geçtiği için senin yerine başkasını koyamıyor veya tanışmak istiyor, orada görüyorsun. Bence eğer denemek istiyorsan, hakikaten onun dediklerine inanıyorsan bir iki kere görüş, kim nedir ne değildir anlarsın. Anladığın zaman da hüsrana uğrayarak çıkarsın işin içinden. Ama başka hiçbir imkanın yok, tanışman yok. O zaman da bunu deniyorsunuz. Gittiği yere kadar gidiyor. Oluyorsa oluyor, şanslıysan, olmuyorsa da olmuyor maalesef. Benim YouTube kanalıma yorum yapın, suallerinizi sormaya devam edin, paylaşmaya devam edin. Üye olmayı da unutmayın.